Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlar. D-DoxcaArms Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Burada iki tane gönderdiğimiz tüfeklerden memnun olmayan arkadaşların test atışıyla başlayacağız. Ee, tabii herkesi memnun etmek mümkün değil. Hata bizde de olabilir, atıcıda da olabilir, fişekte de olabilir, tüfekte de olabilir. Önemli olan burada hatayı bulup, çözüp, orta noktayı bulup ee, kırıcı olmadan mağduriyeti gidermek. Şimdi burada iki bin yirmide bizden tüfek alan
On altı.
Tayfun Yıldırım. Tayfun Yıldırım'ın tüfeğinin mazisi biraz geniş. Ramazan ayı içerisinde burada test atışı yaparken ee, milli parklar geldi. Burada atış yaparsın yapamazsın diye tüfekleri jandarmaya çağırdı. Götürdüler. Neyse, davanın sonucunda beraat ettik ve Tayfun Yıldırım ve diğer tüfeklerimizin e, iadesini aldık. Bir tanesi de e, Bursa'dan Faruk Çetin Bey'in tüfeği. Bu bize ikinci gelişi. Şöyle bir not yazmış. Şöyle. Tüfeği ikinci sefer gönderişim. Hala şeritli ve tek kurşun atarken alt sorun devam ediyor. Suluk namlunun atınca da sol üst vuruyor. İki kutu kurşun attım diye devam ediyor. Biz de attığı kurşundan istedik. Onu da göndermiş. Attığı kurşun da burada. Kullandığı kurşun. Bizim kullanacağımız kurşun burada. Sehpalı atmamızı istemiş. Sehpalı atacağız. beş numaralı şoklatmış. Yetiştirebilirsek D P yirmi altı E'nin de e, grupman atışını görmek isteyen arkadaşlar var. yetmiş bir santim namlu. Yetiştirebilirsek onun da test ve grupman atışını yapacağız. Şimdi burada ilk önce Tayfun Yıldırım iki bin yirmide tüfek almış. Tabii araştırdıkça, geliştirdikçe, e, ava gittikçe vuramadığını söylüyor. Biz şöyle yerli fişekte yirmi sekiz gram altı numara yirmi beş metreden üç numaralı şokla üç numaralı şokla yirmi beş metreden karşıda görünen siyah hedefe şöyle göstereyim. Züber'in yirmi sekiz gram yirmi sekiz gram altı numarası koyduk. Köpeklerimiz de davar köpeğe geldi. Kont! Pişt, hadi. Hadi. Çekil oradan. Kont. Hadi. Siyah noktaya sehpalı bir atış yapacağız.
İlk önce saçma atalım ki dedik. Tek kurşun atışlarını diğer tüfekle yapalım. Şimdi şöyle Tayfun Yıldırım üç numaralı şokla bakalım. Tüfekten var. Biz tüfeği hiç oynayamadık. Zaten o gün de Tayfun Yıldırım'ın sıra, e, tüfeğine sıra gelmeden şuradan, şu bölgeden arkadaşlar indi. Geldi, av yapıyor, ihbar var e, gibisinden bizim tüfeklerimizi topladılar. Jandarmaya ihbar ettiler, götürdüler. Bura bizim tapulu arazimiz. Burada bütün emniyet tedbirleri alınmış vaziyette. Şu hedef daha önceki videolarımızı aşağı doğru inerseniz, daha önceki videolarımızda zaten anlattık. Karşıda bizim kazdırdığımız ve e, isnat duvarı dediğimiz şey var. E, hendek var, toprak yığıntısı var. Oradan ileriye gitme gibi bir ihtimal yok. Neyse biz test atışımıza devam ediyoruz. Tayfun Yıldırım bakalım.
Tamam hadi.
Tüfeği de yanımıza alalım mı? Alalım. Zaten bundan sonra tek kurşun atacağız. Acaba Tayfun Yıldırım mı vuramıyor? Tüfeğin grupmanı çok mu kötü?
Oo.
Şimdi Tayfun Bey, siz bu grupmanda yirmi sekiz gram altı numara, doğru mu? Siz bu grupmanda eğer vuramıyorsanız sehpalı atışımız yani. Yani burada tüfeğin yapabileceği herhangi bir şey yok. Siz kendinizi biraz geliştirip atış tekniklerini öğrenip o şekilde atmanız gerekiyor. Şunu şöyle koyalım. Tabii şokları yanına göndermemiş, biz tüfeğin yanına gönderdiğimiz şoklardan bir tane taktık içerisine. Sadece merkezi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Göremediğim var mı arkadaşlar? Çok da önemli değil. elli beş. Şimdi grupman biraz e, sağ, çok az bir sağ e, yoğunluğu var. Ki o kadar da önemli değil. Bu dipçik ayar puluna bak, biz hiç oynamadık. Kendisi yaptığı ayarla biz tüfeği attık. Şöyle de gösterelim. Tayfun Yıldırım'ın tüfeğine şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Aynen kendisine geri göndereceğiz. Ee, atış tekniklerini geliştirmesini öneriyoruz. Şimdi diğer arkadaşın tüfeğine tek kurşun atışıyla başlıyoruz.